Sonuç? Ne oldu?
Hamile değilim.
Sakın. Akmayacak bu yaşlar. Sakın.
Çok istemiştim. Sen de istemiştin. Ben bundan korkuyordum işte. Sana hayal kırıklığı. Ben çok üzgünüm.
Gözlerime bak. Sen yanımdaysan benim için hayal kırıklığı diye bir ihtimal yok. Ben dünyanın en şanslı adamıyım. Anlaşıldı mı? Şu hayatta tahammül edemeyeceğim tek şey gözündeki yaş. Sakın.
Allah'ım sen nasip et. Geldiniz mi? Hayır. Lütfen kızım. Canını sıkma.
Harika. Yanlış alarmmış. Ama arayı açmamak lazım. İşi garantilemek için dozu sıklaştıralım bakalım.
Galiba ben seni yanılttım. Boşuna boşuna benim yüzümden umutlandın. Ama ikiniz de genç ve sağlıklısınız. Elbette olacak. Lütfen canını sıkma kızım.
Hediye bile almışsınız.
Saklarız. Minik torunuma bunları giydirmenin zamanı gelecek elbet. Saklarız değil mi Orhun?
Kesinlikle. Sahra'nın doktoru arıyor aşıyla ilgili herhalde. Siz salona geçin, ben görüşüp hemen geleceğim. Evet buyurun, sizi dinliyorum.
Hadi gidelim kızım.
Sen daha çok beklersin o torunu Afife Hanım.
Ben de Orhun'la Nihan'ı çok beklemiştim. Hatta bir dönem ya hiç olmazsa diye çok korktum. Ama sonra ikisi birden geldi. Zaman nasıl geçer anlayamazsın. Bir bakarsın kucağında. Üzme o güzel canını.
2 saate kadar Sahra'nın aşısı için hastanede olmamız gerekiyor.
Gel oğlum. Ben de ilaçlarımı alacaktım. Sahra'ya da bakarım.
Belli etmiyorsun ama sen de üzülüyorsun.
Sen üzülüyorsun diye üzülüyorum ben.
Önümüzde koca bir hayat var. Şu an değilse bile bir gün.
Ama ya olmazsa? Ya istediğin o büyük aileyi ben hiçbir zaman...
Benim ailem bana yetiyor. Sen de bu ihtimalleri aklına getirmeyeceksin artık. Bunları düşünüp boş yere üzmeyeceksin kendini, anlaştık mı?
Biliyorum haklısın. Ama yine de... Ne kadar belli etmemeye çalışsan da sen de üzgünsün işte.
Diyelim ki her şey ters gitti. Ne değişecek? Sen varsın. Kızımız var. Biz varız. Kimsenin, hiçbir şeyin küçültemeyeceği kocaman bir dünyamız var bizim. Bir şeyler eksik olabilir. Yarım kalabilir. Ama bizim hikayemiz bu. Ne olursa olsun her zaman yazacak çok şeyimiz olacak.
Baba, anne, ben hazırım.
Dünyamız bizi bekliyor. Mesela aşı saatimiz geldi. Hadi.
Baba kız geçseniz bu sefer olmaz mı?
Sen nasıl istersen. Bugün baba kız günü olsun o zaman.
Siz çıkmadan ben son bir kontrol edeyim Sahra'yı.
Bekle. Sen otur. Ben bakarım.
Hayır olsun inşallah. Ya evde herkesin canı sıkkın sanki. Yani kötü bir şey olmuş gibi.
Ben biliyorum galiba abla. İstemeden kulak misafiri oldum. Hira Hanım
Ne olmuş?
midesi bulanınca hamileyim sanıp test yapmış. Ama sonuç negatif galiba.
Hay Allah. Demek ona canları sıkıldı. Ama gençler olur daha ya. Olur inşallah.
Olur tabii abla. Olur inşallah. Yani öyle umutlanıp olmadığını görünce tabii üzüldü herhalde. Orhun Bey de çok üzüldü. Adamcağız belli etmedi ama ben gördüm. Hira Hanım üzülmesin diye tabii. Ne yapsın adam?
Neyse kızım, bunları düşünmek bize düşmez. Biz işimize bakalım. Allah'ın izniyle her şey yoluna girer inşallah. Bak saat de geç oldu. Hadi yemeği hazırlayalım. Sen bir salata yaparsın. Ben de bir çorba koyayım.
Ben onları ailem gibi seviyorum abla. Onları öyle üzgün görünce benim de canım sıkıldı işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.